Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte dünyamızı tekrar gideceğiz arkadaşlar. En son dünyada yanlış hatırlamıyorsam entity 303 geliyordu. Sanırım öyle bir şey vardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda bize geleceğini söylemişti. Bakalım bugün bir sonraki videoyu çekiyorum arkadaşlar. İnşallah entity 303 şu an bize söz verdiği gibi gelir arkadaşlar. Ve bir videoma hoş geldiniz. Bakalım entity 303 uzun zaman sonra tekrar göreceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım entity 3 bizi özlemiş mi? Bize neler getirmiş onu göreceğiz. Daha fazla bir şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve ben sizin için Minecraft 1.18 bir sürümünü bakın. Yeni sürümünün de yenisi, en yenisi yani. En sağlamı. Sürümünü açarken aşağıdan videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet dostlarım, ben dünyamıza giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa ki %88 oranında bir kanalıma kimse abone değilmiş arkadaşlar. Videomu izleyenlerin %88'i kanalıma abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi beni genelde karıştırıyorlar arkadaşlar. Benim Berke Ağıllı kanalımla Berke Ağıllı 2 kanalını karıştırıyorlar. Yani ben önceden ana kanalımda Berke Ağıllı kanalında Minecraft attığım için bu kanalı da o kanal sanıyorlar. Ama değil. Burası Berke Ağıllı 2 kanalı. Buraya da abone olun. Burada sadece Minecraft videosu var. Burası böyle profesyonel Minecraftçıların kanalı. Pro Minecraftçıların kanalı. O yüzden abone olun. Siz de pro Minecraftçıysanız abone olun. Merhaba. Bir önceki videoda bunu görmüştük işte arkadaşlar. Merhaba eski dostum. Çok kısa zamanda burada olacağım. ENTİTY 303. Evet, bir önceki videoda bunu görmüştük ve sandık. Dur dur dur. ENTİTY 300 bize demir göndermiş. Ulan tam da demir istemiştim entity 300 diye, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şu şeyleri falan ekmek için kovaya, yani daha doğrusu sen demirleri ne yaptım lan? Havuçları ne yaptım? Ha. Arkadaşlar şu şeyleri ekmek için suya ihtiyacım vardı. Su için de kovaya ihtiyacım vardı doğal olarak. Kova alıp gelmem lazımdı. O yüzden şey arkadaşlar, demirim yok diye Herobrine'de var. Kitap var lan orada. Birinden not var sanırım. Neyse okuruz birazdan. Herobrine de bana hiç demir yollamamıştı arkadaşlar. O yüzden hiç suyum yoktu. Yalnız hala hiç suyum yok. Neyse şuradaki sulardan sınırsız su kaynağı yapalım. Arkadaşlar artık tarlamız var. Wow. Sonunda ya. Kazdığım yerden de demir çıktı şansımıza. Videoda demir aramakla uğraşmayalım demiştim. İlk kazdığım yerden demir çıkması da trajik bir olay oldu. Neyse. Trajik mi dedim? Ne de? Trajikomik. Aynen öyle bir şey olur. Trajikomik de değil aslında da boş verin arkadaşlar. Şimdi şu tarlamızı artık yapalım ya. 3 bölüm ardından sonunda tarlamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Ve orada bir kitap gördüm. Birinden bir not var arkadaşlar. Onu da biraz sonra okuyacağım. Unutmadım onu da. Yalnız çapayı içeride bırakmışız. Çapa! Oo, çapa lazım arkadaşlar. Bir saniye, çapam nerede peki? Şurada var ama elmas çapam nerede benim? Aha burada. Biliyorsunuz Minecraft'taki benim için en önemli şey elmas çapadır arkadaşlar. Elmas çapa olmazsa olmaz. Elmas çapa çok önemli. Çok mühim bir şey. Şimdi şuraları bir şöyle kazalım bakalım. Oo. Oo, mis gibi ya. Sonunda bir tarlamız var arkadaşlar. Artık aç değiliz, aç değiliz. Vallahi açtık, aç. Açtık, yemin ediyorum açtık, artık aç değiliz. Neyse şunları yapalım. Ben bu tarlayı ekmekle uğraşırken aranızda hala ekmek derken yani tarlayı ekmek.
<laughs> Tarla ekmekle uğraşırken arkadaşlar hala videoyu beğenmeseniz, aranızda videoyu beğenmeyenler var biliyorum. Videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Başka hiçbir şey yok. O kadar yani. Beni mutlu etmek için videoyu beğenmek. Oha! Tam yetti lan. Oo, tam bir rahatlatıcı video gibi oldu. <laughs> Ne alakaysa bilmiyorum. Tamam, kapımızı açalım. Şu kitabı bir okuyalım bakalım kimden mesaj vermiş. Hop. Tamam. Entity 303 diyor. Ne diyor? Merhaba Berke. Ben Entity 303. En kısa zamanda geleceğimi söylemiştim. Evet, bir önceki videoda bize geleceğini söylemiştin. Aa, nerede? Geleceğimi söylemiştim. Ama biraz gecikeceğim. Niye lan? Çünkü kardeşim Entity 5... Entity 505 mi? Eyvah. Ben bunu biliyorum. Entity 505'i biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Entity 505 sürekli benimle uğraşıp bana tuzak kuruyor. O yüzden gelemiyorum. Ulan Entity 505 bir önceki, yani daha önce Minecraft videosu çektiğimde de buna denk gelmişim arkadaşlar. Entity 505 gene bir yerlerde sıkıntı çıkarmaya başlamış. Sen de dikkatli olmalısın. Senin için de tuzak kurduğuna eminim. Ben gelene kadar sana verdiğim demirlerle kendine küçük bir sığınak yap ve dikkatli ol. En kısa zamanda orada olacağım. Lan! Bana tuzak mı kurmuş? Peki nerede? Bana geldi demirler bunlar. Şu demirleri bir alayım bakayım. Bunlarla kendime bir sığınak yapacağım. Tamam. Şuraya bir yere yapabilirim arkadaşlar. Sığınak yerde olur. Dur hemen Entity 303'ün dediklerini yapacağım. Arkadaşlar bana tuzak kurmuş olabilir. Şu an çok dikkatli olup etrafa dikkatli bir şekilde bakıp, ben de şu an ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Tamamen doğaçlama. Hemen buraya bir sığınak yapacağım arkadaşlar kendime. Sonra o sığınakta da kendime işte crafting table falan yaşayabileceğim şeyleri getireceğim. Bir saniye hemen hemen hemen. Acele etmem lazım arkadaşlar. Hemen kendime küçük bir sığınak yapayım. Ulan bir dakika, Entity 505 buralarda olabilir lan. Bana tuzak kurduysa buralarda olması lazım. Tuzak kurmak için buraya gelmek zorunda. Arkadaşlar Entity 505'i bırakın ben. Entity 303 bile zor yeniyor arkadaşlar. Bilmiyorum, köylü buradan çıkar mısın abi? Köylü buradan çıkar mısın? Girmeyin abi buraya hadi. Hadi lütfen buradan çıkın. Eyvah eyvah. Bırakın ben yenmeyi Entity 303'ü, ya Entity 505'i arkadaşlar bir önceki dünyamızda oynadığımız zaman hatırlıyorsanız biliyorsunuzdur, hatırlamıyorsanız da boş verin. Zaten bu dünyada sıkıntılar yaşayacak gibi gözüküyoruz. Herobrine'le birlikte anca yenmiştik arkadaşlar. Herobrine, ben ve Entity 303. O şekilde Entity 505'i anca yenmiştik. Bu sefer neler olacak hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı büyük gibi duruyor. Tamam, bu kadar derinlikte bir şey bana yeter arkadaşlar. Sığınak bana yeter. Hemen sığınağımızı yapalım. Arkadaşlar ya hiç beklemiyordum ya. Ben Entity 505'in gelme planlarını kuruyordum burada. Adam kayboldu ya. Ya eyvah eyvah ya. Entity 303 de bizim buraya gelmeme sebebi arkadaşlar Entity 505'in benim yerimi öğrenmemesidir ama muhtemelen yerimi biliyor ve öğrendi arkadaşlar. Bilmiyorum neler yapacağız. Yani umarım bir tuzağa yakalanmayız. Benim tek derdim o. Tuzağa yakalanırsak bittik ya. Gerçekten tuzağa yakalanırsak bittik arkadaşlar. Hemen ya köylüler çıkın ne olur buradan, hadi gidin şuradan. Uzaklaşın buradan, hadi hadi. Gidin buradan. Ne olur gidin hadi. Çıkın şuradan hadi hadi oğlum hadi yukarı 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 dağılın.
Sizle uğraşamam bir de burada. Kır şunları, kır. Köylüler gidin, ne olur gidin hadi ya. Oğlum germeyin beni, çıkın şuradan be. Çıkın, mal mal bana bakmayın, öldüreceğim şimdi. Abi germeyin beni hadi. Dışarı. Çıkın. Çabuk. Çabuk çabuk. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Üstüne de toprak yapacağım ki sığınak olduğu belli olmasın. Nasıl? Bence mantıklı. Şöyle. Şöyle. Tamam. Üstünde toprak kaplamam lazım. Tamam. Hayır ya. Çabuk çabuk. Gece oluyor. Şuraya hemen ışık getirmem lazım. Ki varmış ışığım, tamam. Şuralara ışık koy. Işık koy, buraları demirle kaplarım ben biraz sonra. Tam yukarıyı toprakla kaplayacağız şimdi. Şöyle hemen hemen hemen. Arkadaşlar gerildim biraz, kusura bakmayın. Vallahi gerginim şu an. Entity 505 her an burada olabilir, o yüzden biraz gerginim. Çabuk buradan çabuk toplamam lazım. Bura böyle mi kalacak lan? Burayı biraz daha gizli yapmam lazım arkadaşlar. Sandıklar, yemek memek toplamam lazım. Bir saniye. Aa! Çabuk çabuk. Yemek yok ki hiç etrafta. Tamam arkadaşlar, hemen yemek memek toplamam lazım. Kapıyı aç. Hemen yemek falan toplamam lazım. Ha! Lan! Yo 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 yo. Oğlum kapıyı butonla açtım. Ev patladı. Hayır. Lan evim neredeydi ki benim? Köy neredeydi? Ben neredeyim şu an? Hayır ya. Oğlum hiçbir şeyim kalmadı. Herobrine'in bana gönderdikleri, Entity'nin bana gönderdikleri evim, köy. Her şey havaya uçtu. Lan hayır. Hayır. Oğlum nerede? Nereden bulacağım ben şimdi onu tekrar? Köy nerede? Köy dağ gibi bir yerdeydi. Ama ben dağını nasıl bulacağım? Hayır ya. Arkadaşlar oğlum salak kafam ya. Entity 303'te söylemişti. Entity 505 senin için de tuzak kurmuştur demişti ya. Dikkatli ol demişti oğlum. Panik oldum. Dikkat etmedim. Butonla açtım kapıyı. Butona da TNT yerleştirmiş. Patladık, havaya uçtuk ya. Hayır ya. Peki köy neredeydi abi? Buralarda bir yerlerde olsun lütfen. Çok uzakta bir yerde olduğunu hatırlamıyorum ya. Çok uzakta değildi ya. Yakınlarda bir yerlerde diye hatırlıyorum. Şurada bir yerde olsun ne olur. Vallahi orada. Köyü buldum arkadaşlar. Köyü buldum ama köy hala duruyor mu acaba? <laughs> Köyü buldum ama köy havaya uçmuş olabilir arkadaşlar. Ne yapacağız oğlum? Ya Allah kahretsin, eşyalarımın hepsi gitti ya. Setlerim, netherite setim falan mı vardı? Elmas setim mi vardı? Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Arkadaşlar ya çok üzüldüm oğlum. Çok canım sıkıldı ya.
Ne yapacağız biz şimdi arkadaşlar? Entity 505 daha karşıma çıkmadan bana zarar vermeye başladı. Karşıma çıktığı zaman nasıl dayanacağız biz ona? Bilmiyorum. Gerçekten yardıma ihtiyacım var. Kimden yardım isteyebilirim bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Entity 505 çok güçlü olduğu için gerçekten kimden yardım isteyebilirim bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda ondan yardım isteyeceğim arkadaşlar. Yani gelsin, bilmiyorum, yardım etsin bana. Tek başıma çünkü gerçekten Entity 505'i alt edemem arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şey yapamam ona. Arkadaşlar ben şimdi kaçıyorum ya. Burada bitirelim videomuzu. Olmayacak böyle. Kendinize bakın dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda kimden yardım istemem gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Kimle bunu başarabiliriz onu da bilmiyorum arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben kaçıyorum. Kanallarıma abone olun ve aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.